3 Temmuz itibariyle başlayan Kur'an kursları devam ediyor. Çocuklar temel dini bilgilerini öğreniyor.
Elif B'yi öğrendim. Bazı duaları öğrendim. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmik ve teala cettik ve celle şenayek ve la ilahe gayruk.
Elif Ba öğrendim. Arkadaşlarımla, yani arkadaşlarım beni çalıştırdı. Bayağı bir sayfa öğrendim. Sübhaneke'yi biliyorum. Etlo-i biliyorum.
Kur'an-ı Kerim, Sübhaneke, bir sürü bir şey öğrendim.
8. derste Ötse'yi öğrendim.
Cüzle ilgili şeyler, Peygamber Efendimiz hayatıyla ilgili şeyler.
Sabah namazıyla birlikte kursun yolunu tutan minikler Kur'an-ı Kerim, itikat, ibadet ve ahlak dersleri olmak üzere 4 ders görüyor.
Bir aldım verdim. Bir kere aldım böyle yanaklarımızın kenarına kadar böyle çalkalıyoruz. Bir kere daha aldım gargara yapıp tükürüyoruz hocam. Sonra burnumuzu alıyoruz. Burnumuzu iyice.
Kur'an kursunda yeni arkadaşlıklar da kuran öğrenciler hem eğleniyor hem de öğreniyor.
Elif Ba öğrendim, sureler öğrendim. Elife, Şeribe.
Peygamberimizin doğduğu, öldüğü yeri öğrendim.
Sureleri öğrendik. Cüz okudum, bir sayfa atladım.
Kur'an'da bir sayfa atladım. Su adabını öğrendim.
Cüzdeyim. Abdest almayı öğrendim, namaz kılmayı öğrendim.
6 hafta sürecek olan Kur'an kurslarına ilgi oldukça yoğun.
Teneffüse çıkıyoruz, oyunlar oynuyoruz.
Kursta daha çok oyun oynamayı çok seviyorum ve arkadaşlarımızla Kur'an'ı birlikte okuyoruz. Bazı çalışamadığımız sayfalar var, orayı çalışıyoruz.
Kursu seviyor musun?
Dünyalar kadar seviyorum. Çünkü orada Kur'an öğretiyorlar bize.
Camiye gidiyorum.